Sağlanıyordu. Bugün de bunu yapabilmemiz lazım. Herkes taşın altına elini koysun. Biz her türlü sorumluluğu almaya hazırız zaten.
Vur vur inlesin, BAGFAŞ dinlesin. Vur vur inlesin, BAGFAŞ dinlesin. Vur vur inlesin, BAGFAŞ dinlesin. Tempo!
Müsilajı unutma, işçiyi satma.
Müsilajı unutma, işçiyi satma. Müsilajı unutma, işçiyi satma.
Tempo!
Sektörde, sektörde kriz olabilir. Biraz önce de dediğim gibi herkes sorumlu kalacak ama emekçilerin bu kadar kolay, bu kadar rahatça harcanabileceği bir sisteme biz asla destek vermiyoruz arkadaşlar. Benim arkadaşım burada bugün o kadar acı çekiyor ki bunu anca yaşayan bilir.
Vardı arabada. Bagaja bak bakalım.
Ancak yaşayan bilir. Ne demek bu? Al kağıdı, yarın sabah işe gelme. yirmi beş yılını vermiş. yirmi beş yılını. yirmi beş yıl terletti burada kendisini. Neredeydiniz o zaman? Soruyorum, neredeydiniz? Onun için diyorum ki gelin barışçıl, çözüm üreten, hep beraber kararların içine bizi de dahil edin. Emekçiler hiçbir zaman tuzak kurmaz arkadaşlar. Bunu hepimiz.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Tempo!
Şimdi buradan bir slogan attıracağız arkadaşlar. Ben onu attırmadan önce aramıza katılan yine şube başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin yöneticileri, siz değerli basın arkadaşlarım, hepinizin emeğine sağlık. Bizim buradaki direnişim, direnişimiz devam edecek arkadaşlar. İş barışı gelmeden bu iş yerine bizim susmamız mümkün değil. Çünkü biz mücadelenin içindeyiz. Mücadele edeceğiz. Bugün bana, yarın sana. Bu çok önemli bir şey. Onun için diyoruz ki susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma. Biz çocuklarımıza,
Biz çocuklarımıza
sorunumuz yok.
Lafımın başında da söyledim. Biz işimizi düzgün yapmaya razıyız. Her zaman emekçiyiz. Bununla da övündük. Bize deyin ki işlerimiz aksıyor. Geliriz biz her şekilde hem sendikal anlamda hem arkadaşlarım geceleri sabah yaptılar burada iş yürüsün diye. Bu iş yerinde işin düzenli yürümesi hepimizin yararına diye kendilerine de söyledik. Ama böyle üç arkadaşı, beş arkadaşı burada değişik zamanlarda psikolojik baskıyla burada iş barışının yürümesi ya da sağlanması mümkün değildir. Tekrar kendilerine söylüyoruz burada. Gelin bizim sesimize kulak verin. Eğer bu işletmeler işçiyle bizim dayanışmamızla daha güçlü olacağını bilmiyorlarsa buradan anlatmak istiyoruz. İşçinin barışı, iş yerinin barışı, geleceğin barışı, fabrikanın yükselmesi demek. Hep beraber eksiklerimiz varsa beraber giderelim diye kendilerine de söyledik. Buradan devlet yetkililerine de seslenmek istiyorum. Eğer gübre sanayinde ya da sektörde kriz varsa bunu bir an önce çözün. Çözün ki bu insanlar burada mutlu olsun. Ülkede değişik zamanlarda krizler oldu ama çok güzel gittiğinde de biz emekçiler olarak bir şey görmedik ki. Onun için diyorum ki eski arkadaşlar hatırlayacak, seksenli doksanlı yıllarda kooperatiflere gübreden yüzde yetmiş oranında sübvansiyon sağlanıyordu. Bugün de bunu yapabilmemiz lazım. Herkes taşın altına elini koysun. Biz her türlü sorumluluğu almaya hazırız zaten.
Vur vur inlesin, BAGFAŞ dinlesin.
Vur vur inlesin, BAGFAŞ dinlesin. Vur vur inlesin, BAGFAŞ dinlesin.
Tempo!
Müsilajı unutma, işçiyi satma. Müsilajı unutma, işçiyi satma. Müsilajı unutma, işçiyi satma. Tempo!
Sektörde, sektörde kriz olabilir. Biraz önce de dediğim gibi herkes sorumlu kalacak ama emekçilerin bu kadar kolay, bu kadar rahatça harcanabileceği bir sisteme biz asla destek vermiyoruz arkadaşlar. Benim arkadaşım burada bugün o kadar acı çekiyor ki bunu anca yaşayan bilir.
Vardı arabada. Bagaja bak bakalım.
Ancak yaşayan bilir. Ne demek bu? Al kağıdı yarın sabah sağlanıyordu. Bugün de bunu yapabilmemiz lazım. Herkes taşın altına elini koysun. Biz her türlü sorumluluğu almaya hazırız zaten.
Vur vur inlesin, BAGFAŞ dinlesin.
Vur vur inlesin, BAGFAŞ dinlesin. Vur vur inlesin, BAGFAŞ dinlesin.
Tempo!
Müsilajı unutma, işçiyi satma. Müsilajı unutma, işçiyi satma. Müsilajı unutma, işçiyi satma. Tempo.
Sektörde, sektörde kriz olabilir. Biraz önce de dediğim gibi herkes sorumlu kalacak ama emekçilerin bu kadar kolay, bu kadar rahatça harcanabileceği bir sisteme biz asla destek vermiyoruz arkadaşlar. Benim arkadaşım burada bugün o kadar acı çekiyor ki bunu anca yaşayan bilir.
Var mı arabada? Bagaja bak bakalım.
Ancak yaşayan bilir. Ne demek bu? Al kağıdı yarın sabah işe gelme. yirmi beş yılını vermiş. yirmi beş yılını. yirmi beş yıl terletti burada kendisini. Neredeydiniz o zaman? Soruyorum, neredeydiniz? Onun için diyorum ki gelin barışçıl, çözüm üreten, hep beraber kararların içine bizi de dahil edin. Emekçiler hiçbir zaman tuzak kurmaz arkadaşlar. Bunu hepimiz.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Tempo!
Şimdi buradan bir slogan attıracağız arkadaşlar. Ben onu attırmadan önce aramıza katılan yine şube başkanlarımız, sivil toplum örgütlerinin yöneticileri, siz değerli basın arkadaşlarım, hepinizin emeğine sağlık. Bizim buradaki direnişim, direnişimiz devam edecek arkadaşlar. İş barışı gelmeden bu iş yerine bizim susmamız mümkün değil. Çünkü biz mücadelenin içindeyiz. Mücadele edeceğiz. Bugün bana, yarın sana. Bu çok önemli bir şey. Onun için diyoruz ki susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma. Biz çocuklarımıza,
Biz çocuklarımıza.